Merhaba arkadaşlar. Anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün üzümlü kek yapacağım. Önce malzemelerimiz. dört tane yumurtayı kırdım. bir su bardağı üzüm, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt, iki su bardağı un, bir vanilya, bir pakette kabartma tozu. Malzemelerimiz bunlar. Kalıbı yağladım, kek kalıbını. Şimdi bir çırpıcı yardımıyla şekerle yumurtayı iyice çırpacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Yumurtayla şekeri iyice çırptım. Yağı ilave ediyorum. Sütü de ilave ediyorum. Biraz da bununla karıştıracağım. Ses yapmasın diye kamerayı kapatıyorum. Güzelce çırptım. Şimdi unu ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Vanilya ile kabartma tozunu da ilave ediyorum. Tekrar bir çırpıcı yardımıyla çırpacağım. Kek hamurunun birazını kalıba döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yıkadığım üzümü biraz unladım. Kekin üzerine çıkmasın diye un serptim biraz. Önceden ısıtılmış fırında otuz beş kırk dakika pişireceğim. Tekrar döküyorum. Harika bir kek olacak Allah'ın izniyle. Şimdi fırına götürüyorum.
Kekimizin piştiğini pişmediğini kontrol ediyorum. Kekimiz pişmiş. Ocağımızı kapatıp on dakika dinlenecek. Kekimiz harika oldu. on dakika dinlendikten sonra ters çevireceğim. Üzümlü kekimiz harika oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.